Herkese günaydın. Kanalıma hoşgeldiniz arkadaşlar. Bugün yine erken kalktık ve babaannemize gidiyoruz.
Ya
Evet, bir de su doldurmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bugün akşam kayınvalidemler gidecek. Yani köye gidecekler. O yüzden bugün oraya gideceğiz. Orada kahvaltı yapacağız. Akşama kadar oradayız yani. Dünkü hazırlıklarımı zaten size atmıştım, gördünüz. Bugün de bakalım başka yapacağı işler varsa yardımcı olayım diyorum. <laughs> Hem orada kahvaltı yaparız diye anlaşmıştık. Şimdi oraya gidiyoruz, giyindik İbrahim'le. Oyuncakları da dağınık hep burada. Bu arada makineye çamaşır attım. Onlar yıkanıyor. Ben de evde hiç iş yapmadım kaç gündür. Yarın artık böyle güzel bir temizlik yaparım diye düşünüyorum. Çünkü kuzenim gelecek, kuzenlerim gelecek, teyzemin çocukları. <coughs> Bayramda onlar burada olacak. Hayır oğlum. Bayramda onlar gelecek. O yüzden biraz hazırlık yapmam lazım. Ben de kurabiye falan yaparım diye düşünüyorum. Biraz hazırlık yapayım, hazır olsun ki onlar geldiğinde onlarla vakit geçirmek istiyorum.
O zaman ayırdığımı diyor.
Mutfakta durmak istemiyorum sürekli.
O zaman ayırdığımı diyor.
Tamam. Şimdi hadi biz gidelim. Kahvaltımızı yapalım orada. Bakalım daha sonra neler yapıyoruz. Arkadaşlar ben kayınvalidemlerden eve geldim. Orada kahvaltı falan yaptık. Şimdi saat dört, dört buçuk gibi falan çıkacaklarmış. Benim de biraz dışarı, dışarıda işim var. Hemen onu halletmem lazım. Bu arada eve geldim ben. Şöyle göstereyim. Balkonumu yıkadım. Çamaşırlarımı astım. Şimdi şunu alayım. Balkonum çok böyle estiği için arkadaşlar, şöyle konuşayım. Balkonum çok estiği için şey yaptım ben. <laughs> İp bağladım uçmasın diye. Bir de hemen kuruması gerekiyor çamaşırların. O yüzden balkona taktım. Yüzüm de kıpkırmızı olmuş. Buraya da yeni çamaşırları attım. Renkleri attım. Siyahları yıkamıştım. Daha sonra beyazlar falan ve yastıklarım yıkanacak. Yani bayağı bir çalışacak makine. Şimdi hemen çıkmam lazım. Çok da ışık vuruyor. Hazırlandım, çıkacağım. Hemen işimi halledip geri dönmem lazım. Görüşürüz. Oğlum niye kovalıyorsun <laughs> tavuğu? Ne oldu? Kovalamasaydı. Evet, köy yolcusu kalmasın. Herkes köye. <laughs> Gidiyor babaannenler gidiyor. Ne yapacaksın sen?
Ben de dedim.
Sen gitmeyeceksin.
Dedim.
Gitmeyeceksin. Ee, onlar gidiyor köye. Biz burada kalacağız.
Ay.
Kaymayacağım.
Hadi geri al arabayı. İbrahim hadi kaç oğlum oradan.
Oğlum araba geliyor.
Kaç.
Çık. Çık çık.
Hadi geri git arabayı bir geri gelsin.
Ben bunlar nereye gidiyor?
Hadi oğlum.
<laughs>
Haydi daha hadi kızım niye bu?
Sana yok hayır.
Araba geri geri gelecek oğlum.
Hadi geri gel al şunları bir misler bir. Geri at sen.
Ay Mukaddes. Biz o kapıyı dur. Geç geç kapıyı kilitledim, örttüm ben. Aldın mı? Aferin usta.
Ben akıllıyım akıllı. <laughs> İbrahim'in dediği gibi. <laughs> Ben akıllıyım.
Bir şey.
Küstü İbrahim.
Telefon aldın mı? Telefon aldın mı?
Ben de.
Dur oğlum annem dur.
Ağlama ağlama.
Biz nereye gideceğiz? Biz Mustafa dayınlara gideceğiz ya anneciğim. Tamam mı? Ağlama. Şimdi bakalım tamam meyve suyu da aldılar sana.
İşte.
Tamam tabii ki de götüreceğiz aşkım, götüreceğiz. Hadi bay bay yap babaannenlere. Paranı bana ver.
Baba.
Paranı bana ver.
Ha.
Hı.
İbrahim ağlama tamam mı?
Bay bay yap oğlum.
Ya.
Küstü küstü.
Yok. Sana yedim.
<laughs> Tamam biz sonra gideceğiz tamam mı?
Gelin baban gelince değil mi?
Ha, biz gideceğiz tamam mı oğlum? Baban gelsin.
Hadi seviyorum seni hadi.
Hadi görüşürüz.
İbrahim bak hadi.
Bay bay yap oğlum.
Ne diyorum?
<laughs> Seni sevmiyorum.
Bir şey diyor mu Mukaddes?
Yok anne hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi güle güle gidin.
Selam söyle Cüneyt'e.
Oldu baş üstüne.
Ben anne anne.
Dikkatli olun.
Tamam sen de çocuğa iyi bak bak.
Anne yapıyor.
Hadi.
Ana <laughs> gittiler.
Gitti.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kayınvalidemleri yolcu ettim. Çok inşallah sağ salim varırlar. Bir şey olmadan. <laughs> Onlar gitti. Biz de eşimle markete falan gittik. Yemek yedik derken akşam oldu. Şimdi bir arkadaşımıza oturmaya gideceğiz. Arkadaşlarla birlikte. Dedim onun öncesinde bayağı bir market alışverişi yaptık. Böyle dört yüz T L'ye kadar harcadık. <laughs> Şimdi onları göstereyim istedim size. Hem ben bu market alışverişi videolarını çok seviyorum. Benim gibi seven insan çoktur herhalde diye düşünüyorum. Hemen şimdi neler aldık onları göstereyim size. Arkadaşlar bizim burada Irmaklar Market diye bir market var ve BİM var. Biz ikisine birlikte gittik ve ben karışık koydum. Şu an size karışık göstereceğim yani neler aldığımızı. Hangi marketten aldığımı söyleyemeyebilirim. Ama bunu BİM'den aldık. Çekirdek olmazsa olmazımız. Bunu da BİM'den aldık. Bir tane çubuk kraker. Bunu da BİM'den aldık arkadaşlar. BİM'de biliyorsunuz bunlardan var ve ben bu cipsleri çok seviyorum. Şöyle bir tane mısır olmazsa olmazımız. Kuru fasulye. <laughs> Elimden kaydı düştü.
Yine bir tane cips. Kuzenlerim gelecek biliyorsunuz ki onlar için birazcık alışveriş yaptım. Geldiğinde de böyle çok geç saatte gelecekler. O yüzden alma fırsatım olmaz diye düşündüm. Eşimle birlikte gittim. Böyle bir tane kırmızı mercimek, mercimek çorbası hastasıyız. Biz BİM'den bir tane böyle plaj havlusu aldık. Ee, yarın denize gitmeyi düşünüyoruz. Belki de cuma, yo, cuma günü. Cuma günü de olabilir arkadaşlar. Ne zaman bilmiyorum. Böyle bir tane plaj havlusu aldık. BİM'e gelmişti. on sekiz doksan dokuzdu sanırım.
Oh, hey. Oh, hey.
Yine bir tane daha cips. Anneciğim şimdi yemek yok, tamam mı?
Bir,
Cips değil mi? Cipsi mi? Bir tane bu Koroplast'ın büyük boy buzdolabı poşetinden aldım.
bir tane yok.
Dolaba bir şeyler koyuyorum ve buzdolabı poşeti çok lazım oluyor. O yüzden her zaman yanımda. Aynısı mı anneciğim?
Evet.
İbrahim de bana yardım ediyor. Böyle on tane Nescafe aldık.
Tamam.
Sütlü köpüklü. Böyle cips fıstıktan aldık.
Ana babaanne.
Bu çok güzel oluyor soslu olan. BİM'de satılan arkadaşlar bu. Bu gerçekten güzel oluyor. Şöyle bir tane sünger aldık. Banyo süngeri.
Bir,
Süngerimiz kötü olmuştu. Böyle bir tane gördük Irmaklar Market'te. Oradan aldık. Bakalım nasılmış.
bir de
O ne anneciğim?
bir de bu diyor. Bir de bu diyor.
Spagetti. Biz makarnada spagetti tercih ediyoruz arkadaşlar. Yersek spagetti yiyoruz. Şöyle bir bir paket eşim bu Trix Nazalardan aldı.
Anlamadım.
Kısacası Naza yani. <laughs> Bakkaldan öyle alıyoruz. Bir tane kokteyl sosis. Bunu da BİM'den aldık. Eşim sevmiyor ama ben seviyorum. Kuzenlerim de yer diye düşündüm. O yüzden aldım. Bir tane böyle dilimli sucuktan aldık. Daha sonra şöyle küçük süzme peynir aldım arkadaşlar. Biz fazla peynir kahvaltı türü tüketmiyoruz açıkçası.
Bir de bu. Bir de bu.
Şöyle Güldal'ın yağ çözücüsünü aldım. Yağ, yağ çözücüm bitmişti.
Bir de bu. Ay.
Farmasiden de siparişi bekleyemeyeceğim için alma kararı aldım ve bir tane böyle Güldal'ın yağ çözücüsünden aldım. Anneciğim bebeğim dur annem.
Bir de bundan al.
Evet, bir de bundan aldık ablaları.
Bir de bu açtı.
Pilavlık pirinç.
Bir de bu açtı.
Ben bu arada bu pirincimi BİM'den alıyorum ve çok memnunum.
Bu açtı.
Yani BİM'in, BİM'den alışveriş yapıyoruz ve çoğu ürünü de kullanıyorum. Nescafe'lerimiz.
Ben ettim.
Ve gelelim diğer poşetlerimize. <laughs> İbrahim benden aceleci davranıyor. Ben bu Krax'ı çok seviyorum. Baharatlı şeyleri daha doğrusu çok seviyorum. Bir tane Irmaklar Market'ten böyle baharatlı çubuk kraker aldık.
Anne bunu satabilir miyim?
Bir tane de çoko krem. Ayları, hatta bir yıl sonra ilk defa evime çoko krem giriyor arkadaşlar. Ben taşınalı bir yıl oluyor.
Bu de bundan.
Bir yıldır ilk defa giriyor. Bu da kuzenlerim geliyor diye, yani misafir geliyor diye aldım.
Bir de bundan.
Bir tane böyle freşa, çilekli çok seviyor eşim.
Bir de bundan.
Ben sevmiyorum ama o çok seviyor. Bunu da Irmaklar'dan almıştık. Benim olmazsa olmaz şekerim. Polo.
Duydun mu?
<laughs> Bir tane Fanta. Ben kola tercih etmiyorum. Şey, Fanta tercih etmiyorum çok fazla. Genelde kola içerim.
Anne biraz koyuyorsun. Anne iki tane koyuyor.
İki tane böyle tavuk aldık. Parçalanmış tavuk. Şöyle bir tane süt aldım.
Dur benim duydum.
<laughs> İbrahim'in sütü. <laughs>
Ah. Anne ben neden buraya bakıyorum? Ben
Anneciğim bir durur musun? Ama bak kamerayla oynuyorsun. Açısını bozuyorsun hep. Çekilir misin bebeğim? Bir tane Pantene şampuan almış. Şampuanımız bitmişti.
ben bundan
Oğlum bir türlü müsaade etmiyor. <laughs> Sürekli kameranın açısını bozuyor ama olsun, canı sağ olsun. Şöyle ıslak havlu aldım bir tane Bim'den.
Anne.
Ve bunun tuzlusunu da aldık bu sefer. Eşim sürekli tuzsuz çekirdek alıyordu. Ben de tuzluyu çok seviyorum.
Konduruyor.
Bu sefer birlikte gittiğimiz için aldım.
Anne ben konduruyorum yiyecekleri.
Bir tane Halley
Anne ben konduruyorum yiyecekleri.
ve streç filmi aldım arkadaşlar. Bu da bitmişti. Bir tane, bir tane margarin.
Ben de kondurdum.
Margarini biliyorsunuz ki ben bu şey için, mısır için kullanıyorum.
Bir açtı.
O yüzden alıyorum.
Anne.
Bir tane şöyle küp şeker aldık Irmaklar Market'ten.
Baba.
Mısırımız.
Hey! Ben İbrahim'den sen adımda ne istiyorsun?
Anneciğim. Güler.
İbrahim'den güler benim adım.
Size ismini ve soy ismini söylüyor. Bunu herkese söylüyor İbrahim.
İbrahim.
<laughs> İsmim İbrahim Can Güler diyor. Simba.
İbrahim'den güler benim adım İbrahim'den güler. Benim adım İbrahim'den güler.
Şöyle bir tane bir pakette toz şeker aldım. Bunu da tatlılar için kullanıyorum.
Güler.
Biz genelde küp şeker kullanıyoruz.
Aa, güler.
Çay için.
Başka
Ve en son olarak da toz peynir aldım arkadaşlar.
ne kadar?
Bayağı bir şey almışım. Bugün eşimi batırdım gerçekten. Şimdi ben bunları sileceğim. Yerlerine yerleştireceğim. Yıkanması gerekenleri yıkayacağım. Daha sonra hazırlanıp çıkacağız.
Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Diğer günden açılışı yapıyorum. Daha doğrusu kapanışı yapmak üzere açtım. Çünkü dün kapanışı yapmayı unuttum. Çok geç geldiğimiz için. Hemen şimdi de kapanışı yapıp videomu editlemem lazım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.